Yeni bir pes 2020 mobil videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber pes 2020 top açılım videosu gerçekleştireceğiz. Fakat buna geçmeden önce sizlerle şunları paylaşmak istiyorum. Yeni gelen Match Day etkinliklerinde 25.000 GP veren etkinlikte 2 kat ödül var ve 50.000 veriyor. Bu görevleri yapmanızı tavsiye ederim. Ve Match Day'de bu etkinlik 100 gold veriyor. 100 My Club veriyor tamamladığınız takdirde. Bunları yapıp Gold My Club'ınızı tamamlayabilirsiniz. Lafı fazla uzatmadan top açılım videosuna geçelim. Hangisinden açacağımıza bakalım. Box Draw geldi. Box Draw'da burada Şampiyonlar Ligi'ndeki oyuncular mevcut ve açmak isteyen arkadaşlar açabilirler ve benim pek hoşuma gitmeyen oyuncular var burada. Yani bir Neymar hoşumuza gitti burada. Geri kalanı pek iyi değil. Ama açmak isteyen olursa açabilir tabii ki. Buradan buna baktığımız zaman Celtic'te açmam ya. Burada 4 tane altın top var. Bunun yerine Juventus'ta Ronaldo bende var. Açmayı düşünmüyorum açıkçası. Buraya Delight falan gelmiş olsaydı bunları açabilirdim ama bunu da açmayı düşünmüyorum. Benim açmak istediğim oyuncu yer CHELSEA. Chelsea'den istediğim oyuncu Kante. Bu Kante'nin özellikleri gerçekten muazzam derecede yüksek. Ve bunlar 99 olarak tamamlanıyor. Tek bir sıkıntısı 90, maksimum 94 levele kadar artıyor. Ya leveli önemli değil. Özellikleri yüksek olduğu sürece bence oynatabilecek bir oyuncu. Bunu istiyorum. Ve lafı fazla uzatmadan buna geçelim. Başlayalım top açılımına. Birinciyi açalım şu şekilde. Hadi bakalım. 9 numaraysa Kante geldi. 7 numara. Bu kimdi? Bakıyoruz. Kante geldi arkadaşlar. Numarasını karıştırdım 9 numara diye ama Kante geldi. Direkt bu şekilde daha fazla devam etmek istemiyorum buradan açmaya. Çünkü yani burada iyi olan bir tek Kante vardı. Ve bunu da çıkarttığımıza göre daha fazla gerek kaldığını düşünmüyorum. Bayern Münih'e bakalım. Bayern Münih'ten kim gelebilir?
Stoper eksiğim var. Boateng gelebilir. Boateng gerçekten ihtiyacım var biraz. Hızına bakalım. Hızı biraz düşük ama top kazanması ve defansife biraz yüksek. Biraz sonra Kante'nin kaç level arttığını falan da gösterelim. Juventus'un stoperlerinde kimler var? Bonucci var galiba. Bonucci, evet. Hızı düşük yine. Sanki Boateng biraz daha iyiydi. Kaleciye ihtiyacımız yok. Arkadaşlar daha fazla burada açmak istemiyorum. Zaten hedefim Kante'yi çıkartmaktı ve onu da çıkarttım. Buradan şunları alalım. 25. yıl dönümü etkinliklerinden aldığımız siyah toplar bunlar. Ve daha da vermeye devam ediyor. Her gün giriş yaparak bunları alabilirsiniz. Bu şekilde siyah topları ve altın artı topları kazanabilirsiniz. Şunları da açtıktan sonra bu Kante'yi bir son level yapalım ve özelliklerine sizlerle beraber bakalım. Sizlere de gösterelim. Bunlar yeter. Bir tane de gol tartı açalım. Geçelim direkt. Hakimi geldi. Evet. Şimdi max level'e bir ulaştıralım Kante'yi. Oyuncular. Evet, burada. Antrenman diyelim. 7, 8, 9 tane yeter diye düşünüyorum ama. Evet. Evet, 21 level ulaştı. 94 oldu söylemiştim. 94 level'e geldiğini en fazla. Özelliklerine gerçekten bakalım. Gerçekten çok üst seviyede. 99 zaten. Top kazanması, defansifi, hızı da gayet güzel. Yani oynatılabilecek 11'de olması gereken oyunculardan kesinlikle biri. Ben bunu 11'ime alacağım. Sizler de eğer top açılım videolarını yapmadıysanız, top açılımlarınızı gerçekleştirmediyseniz ve bu videoyu izledikten sonra yapacaksanız kesinlikle bu Kante için uğraşmanızı tavsiye ederim. Ve buraya kadar izleyip beni desteklemek için, destek olmak için abone olmayı unutmayın. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki top açılım videolarında görüşmek üzere.